Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Engin amca ile beraber Teknoway'in scooter atölyesindeyiz. Evet, scooter servis bölümümüze bugün Kawasaki KX modeli bir scooter geldi. Bu scooter hiçbir şekilde hareket etmiyordu, açılmıyordu. Doğru mu Engin amca?
Doğrudur.
Müşterimiz bu Kawasaki KX modelini bize getirdi. Şikayetini söyledi. Evet Engin amca, bu scooter'a hangi işlemleri yaptık?
Şimdi gördüğümüz gibi şu bataryasıdır.
Evet.
Diğer scooterlardan bu batarya farklıdır. Çünkü dikey şu boru içerisinde kalır.
Evet. Evet, hatta şöyle gösterelim.
Evet.
Bu Xiaomi markalı bir scooter'ın bataryası.
Evet.
Bu da Kawasaki KX modelinin bataryası.
Kawasaki. Evet.
Evet. Şimdi bu batarya yani şu batarya Xiaomi scooter'larda o basamağın altında yer alıyor. Şöyle yatay bir biçimde.
Doğrudur. Evet.
Bu nerede duruyor Engin amca scooter'da?
Bu borunun içerisinde buradan görüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Şu borunun içerisinde bu şekilde aynı burada kalıyor.
Evet. Yani bu batarya gidonun içine konumlandırılmış bir durumda.
Evet.
Yani direksiyon kısmının altında hemen yer alıyor. Çıkardık bataryayı Engin amca. Problemi bataryada mıymış?
Evet, batarya
Lehim olarak.
evet, iletim geçirmiyor ve kablolarda gördüğünüz gibi fişlerde kopukluklar ve aksamalar var.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi bu bataryayı biz test edip çalışır duruma geleceğiz.
Evet. Evet.
Buradaki kabloların da fişlerini tekrar kontrol ederek bunu çalışır vaziyette müşterimize teslim edeceğiz.
Evet. Hı hı. Yani bataryaya önce bir bakılacak. Bataryanın üzerindeki sıkıntılar giderilecek. Daha sonra da bataryanın bağlandığı, anakarta bağlandığı kablolar, doğru mu Engin amca?
Doğrudur.
Tamir işlemi görecek ve bu işlemlerin ardından Kawasaki KX modelimiz artık kullanıma hazır bir vaziyete gelecek. Yani Kawasaki KX modelimizin bataryasını değiştirmeden tamir işlemi yaparak scooter'ımızın sorunlarını çözmüş olacağız ve daha sonra testini yapıp müşteriye teslim edeceğiz herhalde.
Evet. Doğrudur. Tabii bunu şimdi videomuzu çekiyoruz. Bunu tamirini yaptıktan sonra kapatıp o şekilde de videomuzu çekebilirsiniz.
Hı hı. Evet, anladım. Bu şekilde de Kawasaki KX modeli batarya tamirleri de Teknoway'de sağlıklı bir şekilde yapılıyor. Böyle farklı bir model geldi bize. Genelde biliyorsunuz Xiaomi scooter'ları gösteriyorduk videolarda. Böyle Kawasaki modeli gelince de size böyle bir video çekmek istedik. Çok teşekkür ediyorum Engin amca. O zaman videonun kapanış bölümünde de geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın.